Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yeni video Melih Kaya. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En son hatırladığınız üzere G T A beşte askeri üsse doğru yol alıyorduk. En son bölüm on üçte hatırladığınız üzere intikam hazırlığı yapıyorduk. Ve bu bölüm intikamımızı aldığımız gündür arkadaşlar. Şimdi bütün polislerin, pardon bütün fabrikada çalışan herkesin ağzına sıçacağız. Onları var ya, kafalarını delik deşik edeceğim. Mermi manyağı edeceğim arkadaşlar şimdi onları. Bak mesela bunu patlatacağım. Buradaki çalışan herkesin ağzına sıçacağım arkadaşlar. Çünkü bu şerefsizler benim mallarımı çaldılar. Şarkıyı da kapatacağım ya. Vallahi şarkı benim dikkatimi dağıtıyor. Heh tamam, şarkıyı kapattım. Şarkı dikkatimi dağıtıyor arkadaşlar ya. Evet. Sesi de biraz açacağım. Oyunun sesini biraz açacağım. Tamam, böyle çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz yavaştan. Bakın arabalarını da güzelce patlatalım. Şöyle. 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 Daha sonra arkadaşlar burası şehrin en büyük C E O'sunun deposuymuş. Burayı eğer bir önceki bölümü izlediyseniz hatırlarsınız. Araştırıp bulmuştuk burayı. Şimdi polisleri bekliyorum. Polisler gelsin. Çok kötü yapacağım hepsini var ya. Onlar kaşındı arkadaşlar. Onlar kaşındı. Onlar istedi böyle bir kaos olmasını. Vallahi arkadaşlar beni izleyenler bilir. Ben seve seve, yani kolay kolay kimseye zarar vermem bu oyunda. Ama bana karışanı, bana bulaşanı var ya, doğduğundan beter ederim bu oyunda. Anasından doğduğuna bin pişman olur yani. Ve oluyorlar da şu anda. Bu da gitti. Bana bulaşmayacaktınız oğlum. Bana bulaşmayacaktınız. Siz de gidin. Bana bulaşmayacaktınız. Bana bulaşmakla var ya, benim mallarımı çalmakla çok kötü bir şey yaptınız. Hayatınızı en büyük hatanız, hatasını yaptınız yani. Şimdi hepinizin içinden geçeceğim.
Sen de al. O iki tane helikopter var. Şimdi benim bir yerlere gidip kendimi saklamam lazım. Tamam, burası iyi. Burası gayet iyi. Gelecek buraya gelsin arkadaşlar. Gelmek isteyen buraya gelsin, benimle savaşmak isteyen. Bu da gitti. Bu da gitti. Bunlar da gitti. Şak şak hepsini indiriyorum, hepsine. Bu da gitti. Şimdi gelecek olanlar da gidecek. Onlar da gitti. Daha fazla yok mu lan? He? Ne oldu lan? Nasıl öldük? Bir saniye, kaç dakika olmuş ona göre bir şey yapacağım. Arkadaşlar nasıl öldüğümüzü hala anlayamadım ya. Nasıl öldük ya? Allah Allah, bu kadar hızlı ölmememiz lazımdı. Allah Allah. Neyse gençler, şöyle gördüğünüz üzere mafyayız zaten, yüzümüzde dikişler var. Lanet olsun. Bu dikişlerin olmaması lazımdı. Bir saniye. Dürbünden bakacağım. Bakın şuraya ateş edeceğim şimdi. İyi izleyin. Videonun sonuna geldiğimiz için şu an rastgele bir şeylere ateş edeceğim. Şuraya bir ateş edeceğim mesela. Oha, cidden birini yaraladık lan. Hadi be. Onun ölmesi lazımdı ya. Başka birilerine ateş edelim. Aa bak bak bak, şurada bir abla var. Ablayı tam kafasından indireceğim. Sonra götüne sıkacağım. O ablanın yanına gitmek istiyorum. Evet, o ablanın yanına gitmek istiyorum gerçekten. Oha, abla yok oldu lan. Oğlum abla yok oldu lan. Neyse. Şak. Bu da gitti. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha, bir eğlenceli videomuzun daha sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda ve yorumlarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda ve yorumlarda görüşmek üzere. Bölüm on dördü, pardon, bölüm on beşi bekleyin. Bay bay. Evet, buradan kapat.